Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Kocam beni aldattı, nasıl davranmalıyım? Size 7 ipucu vereceğim bugün. İhanete uğradığınız ve aldatılmanın üstesinden nasıl geleceğinizi merak mı ediyorsunuz? Kesinlikle sevdiğimiz biri bizi ihanet ettikten sonra sorulması kolay olmayan bir soru bu. Güvenimize ihanet edildi ve şimdi nasıl davranacağımızı tam olarak bilmiyoruz. Haydi bakalım, aldatıldıktan sonra nasıl hayatımıza devam etmeliyiz? İşte size 7 madde. 1. Onaylayın ve kabul edin. İhanetin gerçekleştiğinin farkında olmak, büyüklüğünün ve etkisinin farkında olmak çok önemlidir. Bu durumda yapılacak en doğru şey bu kişi hakkında sahip olabileceğiniz tüm idealist fikirleri bir kenara atmaktır. İhanet, ihanet edenin gerçekte kim olduğunu gösterir. 2. Güvenin, kişinin ve ilişkinin kaybının yasını tutmak. Duyguların tüm yelpazesini deneyimlemek için kendinize izin verin. Üzüntü içinizde tutmanız, yüzeye çıkmasına izin vermeniz gereken bir duygudur. Üzüntünüzü bırakırsanız rahatlama gelecektir. 3. Doğru beslenme, uyku ve egzersizle kendinize muhakkak iyi bakın. Kendinizi dört duvar arasına hapsetmeyin ve acılarınızı sağlıksız yiyeceklere boğmayın. Bu aşamada sevdiklerinize güvenmek ve onları onlara anlatmak bu durumu daha iyidir. Sizi dinlemelerini sağlayın ve size ihanet eden kişinin kollarına koşmaktan kaçının. 4. Sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Aldatan kişi davranışlarından dolayı sizi suçlamaya çalışabilir. Çünkü bu mekanizma onları suçluluk duygularından korur. İhanete uğramayı hak etmediniz ve dürüst, güvenilir ilişkilere layıksınız. Birinin güveninizi kötüye kullanmayı seçmesi sizden çok onun hakkında daha fazla şey anlatır arkadaşlar. 5. Kendinizi kurban olarak görmeyin. Bunun yerine bu tür ihanetlerin tekrar yaşanmasını nasıl önleyebileceğinizi düşünün. Bu kişi çizgiyi aştı ama sizin bundaki rolünüz neydi? Hangi kırmızı işaretleri kaçırmış olabilirsiniz? Hangi tehlike çanları boşuna çalıyordu? 6. Başkalarına güvenme yeteneğinizi yeniden kazanın. Aldatan kişiyi bir güneş tutulması, ışığı engelleyen bir şey olarak düşünün. Bu tüm insanların aynı olduğu ve kimsenin güvenilmez olmadığı anlamına gelmez. Bu sadece ona verdiğin güveni hak etmeyen biri. 7. İntikam aramayın. İntikam hiç servis edilmemesi gereken bir yemektir. Aldatan kişiye zarar vermek kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlamayacaktır. O kişi henüz bunun farkına varmayabilir ama çoktan büyük bir kayıp yaşamıştır. Seni ve güvenini kaybetmiştir. Sizi aldatan kocanızı ya da sevgilinizi olduğu gibi görün. Kendi kusurları olan, durumu kontrol edemeyen ve doğru olanı yapacak güce sahip olmayan basit bir insan olarak. Ve bundan sonra alacak olduğun kararlarda lütfen en önce kendini düşün.
Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere aldatıldıktan sonra nasıl davranmalıyız ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.